Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Ergün'le yaptığımız ülkeyi gezdireceğiz. <coughs> Şimdi şöyle bir bakalım. Burada öncelikle evler var. Şu en baştaki eve bir bakalım ilk. Burada Yasin'in evi var. Bu arada buralara sonradan başka kişiler falan da gelecek. Şu anda fazla kişi yok köyümüzde. Yani ülkemizde.
Burada Doruk var.
Doruk var burada. Burası da Ayşe'nin evi. Ayşe evine genişletme aldı daha önceden.
Bir de cam kaplama yaptı.
Evet. Şimdi burada bir tane dükkanımız var. Okul forması 10 zümrütmüş. Burada dükkandaki kişi böyle duruyor, satış yapıyor. Burada kahverengi çanta, okul çantası, mavi çanta, valiz, pembe ve beyaz çanta, normal çanta. Sonra böyle dükkanda satılan şeyler var.
Yerler böyle lav.
Yerlerde lav var. Devam. Gidelim bakalım okulla. Burada kayıt yaptırma yeri var. Arkada öğretmenler odası var. Burada oturak var bir tane.
Yukarıya çıkıyor.
Okula hoş geldiniz yazısı var.
Yukarıya çıkıyoruz. Burada oturabiliyorsun. VIP alan var burada.
Burası sıralar.
Burada VIP
Burada birazcık fazla sıra yok. Oralar daha eklenmedi. Şöyle öğretmenler şeyleri var. Öğretmen burada dersini anlatıyor.
öğretmenler odası var.
Söyledim onu. Şimdi okuldan çıkalım. Nereye bakalım? Ergün'ün evine bakalım.
Ben
Böyle sandıkları var Ergün'ün. Burada
bir tane gün programım var.
Ergün'ün şeyi var. Zırh askılığı var. Neydi o? Mankeni var. Fırını var. Şey var. Eşya yapma masası var. Böyle kitaplığı falan var. Bir sürü şey var. Çok güzel onun evi. Bir de Ergün'ün köpeği var burada. Çok tatlı. Şimdi benim evime gidelim. Burada bir tane kapı var. Dükkana geçiş kapısı. Buradan öbür dükkana geçiyoruz. O dükkanı da birazdan göstereceğim. Böyle mutfak var. Şöyle çok güzel. Burada benim köpüşüm var. İşte burada benim ciciş köpeğim var. Burada benim sandıklarım falan vardır. Askılığım var. Çok dandik zırhlarım var ama neyse. Böyle bir tane masam var. Burada oturuyorum işte. Bir de burada benim yatağım falan var. Perdem var. Şimdi dükkana geçelim.
Böyle yemekler var, yakıtlar var. Bir de sandık ocağımız var. Böyle satışlar falan yapılıyor. Şöyle göstereyim. Şöyle bir tane güzel şelalemiz var. Ağaç var büyük bir tane. Küçük bir tarla var. Polis merkezimiz var. Polis burada duruyor. Şöyle fıçı var burada. Hırsızların eşyaları bu fıçıda duruyor. Burada mahkum şeyleri var, mahkum alanları. Burada da mahkeme alanı var böyle. Şurada şahitler oturuyor şöyle kenarlarda. Burada da suçlu oturuyor mahkeme yerinde. Havalimanı var ama o 10 abone olduğumuzda havaalanı da göstereceğiz. Tamamen bitmedi. Burada hayvan çiftliğimiz var. Buradan hayvan satın alınabiliyor. Şöyle bakın. Tavuklar var, inekler var, domuzlar var. Böyle bir tane şey var, dağ var, ağaç var yine. Sonra bir de benim burada atım var. Bir de kocaman bir tane yılbaşı ağacımız var. Videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadardı.
İzlediğiniz için teşekkürler.